Arkadaşlar kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aboneliklerimin şeylerine bakacağım, fotoğraflarına. Yani aboneliklerimin şeyini, profilini puanlayacağım. O zaman geçelim. Bu arada ilk defa sesimle video çekiyorum. Evet, o zaman geçelim. Şimdi ilk önce ben kendi kanalıma gidiyorum.
Bir kızın tehlikesi.
Evet, şimdi
Bir kızın tehlikesi.
puanlayalım. Bunu zaten yorumlar kapalı mı? Bir saniye.
Bir kızın tehlikesi.
Tamam, kapalıymış. Şimdi şurada
Bir bakış iki gülüşe tavlandım.
evet, burada Allah. Burada benim askem, bebeğim, canım, aşkem. Burada Yağmur Nisa, yani benim kankam olur kendisi. Evet, şimdi bunun profilini puanlayacağız. Arkadaşlar bu arada kankam olduğu için değil, gerçekten profilini puanlıyorum. Benim kankama askeme puanım 10'da 10. Bu arada gerçekten söylüyorum. Kankam olduğu için değil. Mesela abuk sabuk bir şey olsa gerçekten 0 diyebilirim ama gerçekten çok güzel bir profil. Şurada paylaşımcı ayıcık koymuş. Buraya da kendi profilini, kendi PKX avatarını koymuş. Bir çok güzel. Bir de arka planı da çok güzel. Bakar mısın? Şöyle su falan da var. Aşırı güzel yani. 10'da 10 veriyorum buna. Videoları da bu şekilde bu arada. Şimdi diğer aboneme bakalım. Arkadaşlar bu arada abonelikler... Aa, ben neden direkt aboneliklere bakmıyorum? Ben mal mıyım? Neyse.
Bir kızın tehlikesi.
Evet, direkt bunlardan bakabilirim yani. Şimdi Resim Yakup diye birisi var. Bu benim sınıf arkadaşımdı. Sonra ayrıldı. Evet arkadaşlar. Profilini gerçekten hiç beğenmedim. Çok kötü. Hiç ama hiç beğenmedim. Arka profili de çok kötü. Ben buna 10'da 0 veriyorum. Çok kötü. Şimdi diğerine geçelim. Yasemin Özdemir diye. Evet, Yasemin Özdemir. Bunun profili böyle animal. Güzel mi? Güzel ama aşırı iyi de değil. Ben buna puanım 10'da 5, tam 5'lik ya da 10'da 6. Bu şekilde tam 6'lık bir şey. Ekran arka kısmı böyle binalar falan koymuş. Yani bence güzel. Tam 6'lık yani. Şimdi şu Masal diyen bir kıza geçelim. Evet, bu Masal diyen kız zaten kapkara bir şey. O yüzden bunu puanlamayacağım.
Evet. Ömer kendi şeyini paylaşmış. Ha, şimdi Rukiye gerçekten burada çok güzel bir profil kullanmış. Arka planı da çok güzel. Bir de şeyi de neydi o? Hello Kitty olması beni çok böyle çok tatlı oldu. Arka planı da çok güzel. Kendi normal profili de çok güzel. Ben bu Rukiye'ye tamı tamına 10'da 8 puan veriyorum. Çok güzel profilin. Şimdi Hello Kitty diye bir tane kanal var. Buna bakalım hemen. Evet, profili bu şekilde. Bence güzel. Hem şurada Hello Kitty var hem burada Jisoo var. Yani böyle bayağı bir güzel bir profil. Ek bunun arka plan şeyi yok galiba. Ama arka olmamasından puan kırmayacağım. Yani neden kırayım ki? O yüzden ben buna 10'da 9 veriyorum. Çok güzel bir profilim var. Burada bir şey var. Burada araba PUBG'deki galiba arabayı paylaşmış. Bence hiç güzel değil bu arada. Araba fotoğrafı koymak ne bileyim bence güzel değil yani. Ben kız olduğum için sanırım öyle geliyor ama bana güzel değil. O yüzden ben buna 10'da 0 veriyorum. Evet, şimdi Bestila, evet Bestila, Best Lisa, tamam. Bunun fotoğrafı aşırı iyi yani baya baya iyi. Çok beğendim. Aşırı iyi. Ben zaten böyle her zaman gördüğümü çok beğeniyordum. Arkada böyle şey. Bir de Blackpink üyesinden Lisa. Aşırı yani çok çok beğendim. Sana puanım 10'da 10. Aşırı iyi yani. Evet, bu kadar. Arkadaşlar bu şekilde kanalım videoma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.